Merhaba, LiveVogue Konfeksiyon E R P sistemine hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizde sizlere kumaş ihtiyaç planlama tedarik modülünü anlatacağım. Öncelikle tedariğin ne anlama geldiği hakkında bilgi vermek istiyorum. Tedarik modülü, üretimi başlayacak orderlar için gereken kumaş, aksesuar ve iplik ihtiyacını otomatik olarak hesaplandığı modüldür. Malzeme ihtiyaç planlaması, kumaş, aksesuar ve iplik olmak üzere üç ayrı grup altında izlenebilmektedir. Tedarik modülü, malzeme ihtiyaç planlamasının yapılmasını sağlar. Aynı zamanda bu malzemelerin kesime çıkışı yapılıncaya kadarki aşamalarını da izleme olanağı verir. Örneğin ham kumaşın gereken miktarının hesaplanması, satın alma işlemleri, stok irsaliye girişleri, boya baskı takibi ile kesime çıkış işlemleri tek bir tablo altında takip edilebilmektedir. Bu bilgiler ise sipariş ve stok giriş çıkış fişlerinde ilgili order için yapılan tahsislerden alınmaktadır. LiveVogue Konfeksiyon E R P sisteminde kumaş tedarik hesaplatmak için ilgili order'ın model kartının kumaş sekmesinde bir işte kullanılacak olan kumaşlar seçilir ve birim miktarları, firo oranları girilir. Bu bilgiler girildikten sonra bu modele bağlı order kartı açılarak sipariş adetleri girilir. Ne kadar sipariş adetlerinden ne kadar fazla kesim yapılacağı detay bilgiler sekmesinde kesim fazlası alanına yüzdesel değer olarak girilir. Kesim fazla yüzdesi tedarik hesaplamasını etkileyen bir alandır. Tedarik hesaplamasının sipariş adetinden mi yoksa kesilecek adetten mi hesaplanacağı parametrik olarak belirtilebilir. Order ve model girişiyle ilgili detaylı bilgi için web sitemizden eğitim videolarına ulaşabilirsiniz. Daha sonra kumaş tedarik ekranı açılarak hesapla butonuna basılıp ihtiyaç planlaması otomatik olarak oluşturulur. Ekranda şu an hangi kumaştan, hangi kumaşın hangi renginden ne kadar ihtiyaç olduğu karşımıza geldi. Burada boya ihtiyacını veya baskı ihtiyacını görebilmek için üst alanda bulunan açılır ekranda boya, baskı diye seçim gerçekleştirilebilir. Boya, baskı ve diğer tüm işlemleri tek satırda görmek istiyorsak ilgili alanda hareketler seçeneğini kullanarak tüm işlemleri tek ekranda görüntüleyebilmekteyiz. Bu ekranda daha önceden yapılmış olan bir tahsis mevcut ise tedarik tarihçesi ekranında bunlar görüntülenmektedir. İlgili se-, seçmiş olduğumuz satırla ilgili daha önceden girilmiş olan bir free stock girişi mevcutsa ya da tahsis yapılmamış bir fiş hareketi mevcutsa free stock listesi alanında bu da görüntülenebilir. Sürükle bırak yöntemiyle free stock Otomatik olarak tahsislenebilir. Şu an yapmış olduğumuz sürükle bırak üzerinden işlem otomatik olarak gerçekleşti. Bizim gereken miktarımız on bir nokta dört yüz kırk idi. Burada bulunan free stock fişinde dört yüz elli adet free miktar mevcuttu. Bunu sürükleyip bıraktığımızda içerisinde ihtiyaç miktarı kadar olan miktar adetini tahsisleyip karşımıza getirdi. Bu bir yöntem. Diğer bir yöntem ise satın alma siparişi yapacaksak örneğin alanı tutup tedarik tarihçesi alanına sürüklediğimizde otomatik olarak sistem satın alma sipariş fişi açacaktır. Satırları oluşturacak. Sadece bize cari hesabı, ilgili depoyu ve eğer gireceksek fiyat değerini girmemiz yeterli olacak. Ve kaydettiğimizde tahsisli bir şekilde karşımıza gelecek. Görmüş olduğunuz gibi sipariş miktarını otomatik yazdı ve satın alma siparişimizin olduğunu karşımıza getirdi. Alttaki tedarik tarihçesi satır bazlı çalışır. Hangi satırda hangi tedarik işlemi gerçekleştiyse bunları gösterir. Örneğin üstteki beyaz renkli süprem kumaşa tıkladığımızda bununla ilgili bir mal alım irsalesini sürükleyip bırakarak tahsis işlemi gerçekleştirmiştik. Astarda ise alta sürükle bırak yöntemiyle satın alma siparişi oluşturmuştuk. Bunu da karşımıza getirdi. Ve üst alanda sipariş miktarını astar için, süprem kumaş için ise gelen miktarı karşımıza getirdi. Bu ekranda sağ klik yaparak da satın alma siparişi, mal alım girişi, üretime kesime çıkış işlemi, fason talimatı ve fason giden gelen irsaliyeleri oluşturulabilmektedir. Astar için bir mal alım irsalesi oluşturacaksak sağ klik yapıp mal alım irsalesi oluştur dediğimizde otomatik olarak bir mal alım irsalesi penceresi karşımıza gelecek. Yine aynı şekilde siparişte olduğu gibi sadece depo girişlerimizi seçip varsa fiyatımızı girip kaydet butonuna bastığımızda tahsis otomatik olarak gerçekleşmiş olacak. Burada yapılan tahsisi görmek için ekranda sağ klik, tahsis işlemleri ya da bunun kısa yolu olan kontrol T kısa yolunu kullanabiliriz. Bu satıra yapılmış olan tüm tahsisler karşımıza gelmekte. Ve burada boyaya giden, boyadan gelen, baskı veya baskıdan gelen, e, tüm miktar bilgilerini ve kesime çıkan miktar bilgilerini görebilmekteyiz. Örneğin mal alımını yapmış olduğumuz ilk satırla ilgili kesime çıkış işlemi oluşturalım.
Bakın kesime çıktığında gösterdi. Bu ekran üzerinde order bazlı işlem yapılabilmekte. Order bazlı tüm hareketlerinizi tek ekran, tek ekran üzerinden takip edebilir. Bunlarla ilgili fiş hareketlerini, sipariş, alım veya çıkış işlemlerini ve fason işlemlerini gerçekleştirebilir. Seçmiş olduğunuz satırda bulunan kumaşla ilgili depoda kullanılmamış, free olarak bekleyen bir fiş mevcut mu? Bunu görüntüleyebilir. Bununla otomatik olarak sürükle bırak yaparak bu fişin içerisine bu orderla ilgili tahsis yapılabilir. Veya yapılmış olan tahsisleri görüntüleyip aynı ekran üzerinden çift tıklayarak fiş açılabilir. Bu ekran bu şekilde kullanılmakta. Eğer birden fazla order için ya da birden fazla kumaş için tahsis işlemi, mal alım, satın alma siparişi veya fason işlemleri gerçekleştirilecekse ana menüde bulunan otomatik kumaş tahsisi kullanılmaktadır. Otomatik kumaş tahsisine tıkladığınız zaman tüm orderlarla ilgili veriler karşınıza gelir. Burada yapılması gereken işlem kontrol tuşuyla veya shift tuşu kullanılarak birden fazla satır seçip satın alma siparişi verebilir, mal alım irsalesi girişi oluşturabilirsiniz veya fason hareketler oluşturabilirsiniz. Burada dilerseniz üst satırda bulunan filtre alanından kumaş filtresi verip veya order filtresi verip birden fazla order için işlem gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki almış olduğunuz, seçmiş olduğunuz bu satırlarla ilgili depoda free olarak bekleyen bir irsaliyeye tahsis yapmak istiyorsanız, seçimi yaptıktan sonra alt alanda bulunan tahsis butonuna basıp otomatik olarak içeride bulunan free fiş üzerine tahsis işlemini sisteme yaptırabilirsiniz. Veya yukarıdan ilgili operasyonu seçip yeni fiş oluştur deyip birden fazla order için veya birden fazla kumaş için tek bir alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ve bu şekilde ekranı kapatabilirsiniz. Eğer ki gereken miktardan eksik ya da fazla alım yapacaksanız ya da fazla fiş hareketi ger- gerçekleştirecekseniz bu tahsis miktarı sütununda miktar bilgisiyle değişiklik sağlayabilirsiniz. Değiştirdiğiniz miktar bilgisi satırı otomatik olarak farklı renklenecektir. Ve ilgili satırı seçip fiş oluştur dediğinizde gereken miktar değil, sizin belirlemiş olduğunuz miktara göre işlem gerçekleştirecektir. Otomatik tahsis ekranı bu şekilde.
Ve bu konuyla ilgili raporlamalar yapacaksanız program içerisinde bulunan kumaş tedarik raporu ve kumaş tedarik listesini kullanabilirsiniz. Kumaş tedarik raporuna gelmiş olduğunuz zaman rapor seçeneklerini talep ettiğiniz rapora göre düzenleyip filtre alanından almak istediğiniz raporu, almak istediğiniz order'ın filtresini vererek ekrana, ön izlemeye, Excel'e, Word'e, PowerPoint'e veya P D F formatına raporunuzu alabilirsiniz. Öncelikle ekrana alarak inceleyelim raporumuzu. Görmüş olduğunuz gibi vermiş olduğumuz filtreler değerinde karşımıza veriler geldi. Gereken miktar, sipariş miktarı, gelen boya, baskı ve diğer işçiliklerin tamamı ve free stock'ta bu ürünle ilgili ne kadar hazır kullanabileceğimiz ürün olduğunun bilgisini sistem karşımıza getirdi. Bunu bu şekilde görüntüleyebilirsiniz veya ön izleme yaparak daha detaylı bir şekilde alabilir. Daha sonra bunu dilediğiniz formata dökebilirsiniz. Kumaş tedarik listesinde ise resimli formlar alabilirsiniz. Kumaş tedarik listesine gelip yine aynı order'ımızın filtresini verelim. Ekrana dediğimizde karşımıza bu şekilde tüm bilgileri getirip en sonunda ise resim bilgisini getirmekte. Ön izleme alıp da kullanabilirsiniz. Ön izlemede daha grup bazlı alırsınız. Daha detaylı bilgiyi net bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Veya bunu P D F formatına alabilir. Talep ettiğiniz yerlere gönderimini sağlayabilirsiniz. Kumaş tedarikle ilgili anlatacaklarım bu kadar. LiveVogue Konfeksiyon E R P ihtiyaç planlama kumaş tedarikle ilgili eğitimimiz sona ermiştir.